Önlemler kapsamında camilerin kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben camilerin kapatılmasına karşıyım. Sonuçta tamam hani kapalı olsun da en azından cuma günleri, dini günler Diyanet camilerin önünde maske, eldiven verebilir. Tam o da engel değil ama en azından yani düşün ki Avrupa'nın yıllardır yapamadığını bir koronavirüs yapıyor. Yani biz yıllardır nasıl diyeyim Müslümanlar olarak bizim üzerimizde binlerce icatlar yaptılar, Müslümanları sömürdüler. Ondan sonra Orta Doğu'da binlerce insanı katlettiler. Ama gel gör ki onların yapamadığını koronavirüs yaptı. Camilerde ibadethaneleri resmen yasakladılar.
Abi koronavirüsüyle hakkında şunu düşünüyorum. Bizim gençler abi, yeni nesil çok günah işliyor abi. Çok günah işliyor, namaz kılmıyor. Abi İslam'ın gereğini yapmıyor. Dolayısıyla ne oluyor? İşte böyle Allah bizi vuruyor.
Peki abi bu camilerin kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Abi camiler...
Geçtiğimiz günlerde kandil vardı, cuma namazı kılamadık.
Bu çok büyük bir mesajdır abicim. Siyonizmin bize çok büyük bir mesajıdır. Buna kulak vermeliyiz, dikkat etmeliyiz ve bunun gereğini yapmalıyız. Bunun gereği nedir? Gençliğin İslam'a dönmesidir. Gençlik İslam'a dönerse her şey halledilir. Siyonizm de yenilir, camiler tekrar açılır, korona da gider abicim.
Kapatılması geçenlerde ben bir imama da sordum. Yani cuma vakti imama da sordum. Dedim hoca böyle böyle bir durum var. Dedi daha önceden yani peygamberimizin hayatında da var. Bir yerde bir veba varsa oraya girmeyin. Eğer siz bir vebanın içindesiniz siz oradan çıkmayın. Bir hastalığın içine giriyorsanız o hastalıktan çıkmayın. Siz hastaysanız başkasına bulaştırmayın. Camilere gidiyoruz, insanlar bilmiyoruz ki kim hastadır kim değildir.
Peki bu önlemler kapsamında camilerin kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Camiler aslında
Sizce yerinde mi kararlar mı bu önlemler?
ya şu anda dışarıdaysak yerinde değil. Kimse uymuyordur. Ama dışarıda değilsek uyan olur. Ama bu durumda kapatılması doğru.
Bence sokağa çıkma yasağının kesinlikle bir an önce çıkması lazım. Çünkü böyle olmuyor.
Korona yani basite alınacak bir düzeyde değildir şu an. İlkin çıktığı zaman belki hani fazla ciddiye almadık. Çünkü vaka sayısı azdı. Şu an yani ciddi bir boyuttadır. Tedbirimizi alırız. Tevekkül de Allah'tandır. Hani ne gelirse hani bizim Zazaların bir sözü var. Emir Allah sarı çımın ser. Hani Allah'ın emri baş göz üstüne.
Yani namazı tabii isteyen insan bu yolun ortasında bile kılabilir. Çünkü biliyorsun hani Peygamberimiz diyor yeryüzünün diyor dört bir tarafı diyor sizin için mescit kılınmıştır. Hani mescit tayin edilmiştir. Kılmak isteyen hani her yerde kılar. Hani önemli değil camide kılmamız veyahut da farklı bir yerde kılmamız. Yeter ki kılın yani, öyle söyleyeyim. Yani Allah tabii kılmayanlara da nasip etsin. <laughs>
Korona bir hastalıktır. Yani bu genel bir hastalıktır. Herkesin başından geçen bir şeydir. Ama bu camiler mamiler kapanması hoş değildir.
Abi yaşlılar konuşuyor, gençler kaçıyor. Bu nasıl bir şey olmuş böyle? Vallahi. Bu koronavirüsü hakkında camilerin kapatılmasıyla ilgili fikirlerini alalım. Buyur böyle gel istersen.
Koronavirüsü tabii ki ülkemizin başına gelen, hatta tüm dünyanın başına gelen kötü bir felaket, salgın. Hani bu salgından kurtulmak için hepimiz devletimizin uyguladığı tedbirlere uymamız lazım. Evlerimizden çıkmamamız lazım. Tüm hijyen kurallarına uymamız lazım. Camilerin kapatılması tabii ki üzücü. Hani yıllardır, hani asırlardır camilerin kapatıldığı hiçbir yerde görülmemiş. Camilerin kapatıldığı tabii üzücü ama bu da hani sağlığımız için bir tedbirdir. Herkes ibadetlerini evinde eda edebilir.
Vallahi onu ne diyeyim yani, orada da demek ki bir sıkıntı var onun için.
Yani yerinde buluyorsunuz bu önlemleri.
Yani şimdi dün cumaydı, dün de evvelsi gün cumaydı. Biz gitmedik ama üzüldük yani. Ama demek ki bir sıkıntı var onun için. Yani önlemini alma, her şeyin önce önlemini. Temizlik. Bütün şey temizlik. Temizlik olsa inşallah bir an önce bu biter.
Milletimiz çok boş konuşuyor. Şu an
Ya öyle demeyelim, tam olarak öyle söylemesek daha iyi olur. Hani daha yapıcı, daha yumuşak.
Deprem var, içeri girmeyin, virüs var, dışarı çıkmayın. Bu millet ne yapacak yani?
Ama önlem alınması iyi bir şey değil mi sizce?
Önlem alması iyi bir şey ama işte milleti görüyorsun, umurunda değil. Sonumuz İtalya gibi olacak, ben onu söyleyeyim.
Allah korusun. Öyle olmaz.
Ya İtalya gibi olacak.
Ama önlemlere uyarsak, tedbirleri alırsak olmaz. Neden olsun ki?
İnşallah Allah'ın izniyle bu şeyi atlatacağız ama bu camilerin kapatılması bence çok saçma bir durum. İbadet, insan zaten insanın bir şey edeceği ibadettir yani, ibadetinden de olsa insan ne yapacak?
Şimdi camilerin kapatılması tabii ki sağlık açısından iyiydi ama İslamiyet açısından yani öngörmediğimiz bir şey yani. İleride bu konular bizi nereye götürecek onu da bilincinde değiliz şu anda.
Valla koronavirüs malum sadece bizim Bingöl'ün değil bütün dünyanın derdi. Olabildiğince evde kalmamız lazım.
Yani yetkililerin verdiği talimatlara uymamız lazım. Camilerin kapatılması konusuna gelince o da olması gerekir. Çünkü ibadet bir türlü evde yapılır ama insanlar kalabalık ortamlarda bu virüsün bulaşılmaması nedeniyle bu da olması gereken şey.
Yani doğru bir önlem diye düşünüyorum.
Tabii ki de dediğim gibi yetkililerin verdiği talimatlara uymamız lazım. Yani şu an benim de burada olmam yanlış ama tabii ihtiyaçlarımız var. Onları karşılayıp tekrar eve gideceğiz.
Ama ibadethanelerin kapanması ben bugüne kadar ne duydum ne gördüm. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de hastalıklar vardı ama yine safını tutmuşlar, namazını kılmışlar. Yani ilahi takdirdir.
Arkadaşlar gerçekten bu virüsün ne kadar yayıldığını herkes görüyor. Hani evde kalmalıyız. Televizyonda görüyorsunuz ölüleri. Yani Türkiye'de aslında beklemiyorduk. Lütfen yaşlılarımızı da evde tutalım. Evde kalalım. Aynen abicim, yaşlıları bırakmayalım dışarı. İşte görüyorsunuz, evde kal.